Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım sağlığınız sıhhatiniz yerindedir. Bildiğiniz üzere cs2 çıktı ve tüm seçkin hesaplı oyunculara ve rank sahibi olan tüm oyunculara dün itibariyle herkese test aşaması dağıtıldı arkadaşlar. Ancak FPS ile ilgili bir sorunumuz var. 120'de sabit ve daha fazla düşüyor da. Birçok forumda, birçok videoda yanlış bilgiler var. Bugün sizlere konsol nasıl açılır, FPS'iniz nasıl yükseltilir bunlardan bahsedeceğim. Öncelikli olarak ayarlar kısmına giriyoruz arkadaşlar. Hiçbir yere kurcalamadan şurada arama kısmına konsol yazıyoruz ve geliştirici konsolu buradan etkin yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra tekrar konsol kısmına geliyoruz. Konsol aç kapa kısmı var. Gördüğünüz üzere sizin daha önceki konsol açtığınız tuş ataması burada değişiyor arkadaşlar. Buraya ben her zaman kullanmış olduğum tuşu atıyorum. Siz de istediğiniz tuşu atayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, konsolumuz bu şekilde geldi. Buraya FPS max 0 yazıyorduk daha önceki CS'de. Bu işe yaramıyor arkadaşlar. Bunun yerine max'tan sonra UI 0 yazıyoruz arkadaşlar. Daha sonra FPS'inizde bu şekilde artış görebilirsiniz. Ancak oyun test aşamasında olduğu için sisteminizin de bağlı olarak FPS'inizde çok fazla değişiklik olmaz. Ben şöyle yapayım. Görüntü ayarlarımı birazcık düşüreyim. Şu anda 2K'da olduğu için FPS'imde çok fazla bir değişiklik olmadı. Buradan 4'e 3 1440 1080p oynuyorum arkadaşlar. Buradan hertz'i de yükselteyim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi FPS'imiz biraz daha arttı. 220, 222'lere çıktı. Sizler de bu şekilde konsolu açarak FPS'inizin sabit değerini arttırabilirsiniz. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.